Merhaba arkadaşlar. Evet, dün birkaç şeyden bahsetmiştim. Bugün de yine birkaç şeyden bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar, arıcılıkta, daha doğrusu hayatınızdaki çoğu şeyde kayıt tutmak sizin faydanıza. İşte giderlerinizi kayıt tutarsınız, gelirlerinizi kayıt tutarsınız. Ee, sorumluluk sahibi olduğunuz çocukların derslerini, işte ne bileyim diğer şeylerini kayıt altına alırsınız falan. Bu gibi şeyler. Biz de tarım ve hayvancılıkla uğraştığımız için daha önceden benim koyunlarım vardı. Kayıt altına almaya çok uğraşıyordum. Hatta yaptım bile bir zaman. Sonradan koyunları sattık. İşte e, hangisinin ha, annesi hangisi, işte dedesi, nenesi hangisi onu çıkartabiliyordum yani. O dereceye kadar gelmiştik. İşte numaratör vurmuştum. İşte e, araziye koyunlar çıktığı zaman e, işte şehire giderken benim işlerim falan oluyordu. O zaman da çoban arkadaşımız vardı. Sadece çoban arkadaşa şunu diyordum. Arkadaş işte hasta olanı veya yayılmayanı bana söyler misin? Kaç numara yayılmıyor? Numaratör vurmuştum bütün koyunlarıma. İşim bitip geldik, geldikten sonra soruyordum. Yayılmayan var mı veya rahatsız olan var mı? Hangi numaralar falan. Numarasını alıyordum. Evde gerekli iğne, ilacı, tedaviyi uyguluyorduk. Arıcılıkta da bu böyle arkadaşlar. Kayıt önemli. Bundan iki senedir yaklaşık ben kayıt tutuyorum. İşte değişik değişik aparatlar falan denedik. Numaratörler falan. Ee, bir türlü verim alamadık. Çünkü numara yırtılıyor, kağıt bozuluyor, işte dosya e, parçalanıyor rüzgardan falan. Şimdi artık olayı çözdük gibi. Böyle numaratörler var arkadaşlar. Bunları sosyal medya aracılığına ulaşabilirsiniz. Numaratörleri kullandık. Daha iyi oldu. Bütün kovanlarımıza yaptık. Gelecek kovanlarımıza da yapacağız. Yeniden kayıt altına alıp güzel bir şekilde devam ettireceğiz bunu. Bunun bir özelliği daha var arkadaşlar. Mesela kovanı değiştirmeniz gerekiyor. İçindeki arıyı aktarıyorsunuz yeni bir kovana. Hemen vidalardan söküyorsunuz. Aktardığınız numarayı yeniden arınızın numarasını vuruyorsunuz. Bu yönden güzel yani. Evet, biz sağ olsun Komşum var biliyorsunuz, Dursun abi. Ondan bir matkap aldık şarjlı. İşimizi hallettik. Dün bir delikten bahsetmiştim. Arka delikten. Ee, kovanların. Görüyorsunuz arkadaşlar. Açıldı. Aparatı taktım. Aparatı da monte ettim bu arada. Buradan sadece işçiler çalışıyor arkadaşlar. Buradan hepsi çalışıyor. Bizim bekçiler burada. <laughs> Sadece havalandırma. Şöyle yaptığınız zaman da komple kapatıyor. Tavsiye ederim yani, kullanın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tabii gece de bir operasyon yaptık biz. Kovanlarımızın hepsini yan yana taşıdık. Biraz aralıklar vardı. Çünkü bayramdan sonra gelecek kovanlarımız var. Ona hazırlık yapıyoruz. Daha bir sürü işimiz var. Daha kovan temizlikleri bitmedi. Elimizdeki kovanların, onlarla uğraşıyoruz. İşte bir taraftan bahçe ekilecek. <laughs> Yoğun. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bayramınız mübarek olsun yeniden.